Yakınları için kayıp kişi tıpkı kapanmasına izin verilmeyen açık bir yara gibidir. Biggs ailesi haklı olarak kızlarını 1,5 dakika içinde kaçıran ve muhtemelen öldüren kişiyi bulmaya çalışıyor. Michael'in kayboluşundan 9 ay sonra Dee Blaylock, komşuları Susan Quinnet'e tecavüz etti, acımasızca dövdü, ölüme terk etti, evi yakmaya çalıştı ama başaramadı. Briggs ailesi biraz da Susan'ın yönlendirmesiyle 187 yıl hapse mahkum edilen Dee Blaylock'tan şüpheleniyorlar. Ancak haksız ithamlar yüzünden birçok hayatın söndüğünü iyi bilen profesyoneller artık çok dikkatli. Kulağa küpe olması gereken olaylardan biri Mart 2019'da yaşandı. Cinsel saldırı ve bıçakla yaralamadan 22 yaşında hapse giren Louisianalı Archie Williams'a tam 36 yıl sonra pardon dendi.